Ну чай, ну а гарячий чай.
Noah, çay biraz sıcak.
Гарячий.
Sıcak. Ha, yesin diye yardımcı oluyor. He helps for her to eat. Baba uzan. Hadi. Her gün sabah 5 ile 6 arası kalkıyoruz. Bu rutini yapıyoruz. Noah düştü. Noah ve baba düştü. Noah bir daha düştü. <laughs> Akşama kadar oynayabiliriz. Hiç sıkılmıyor bundan.
Давай, давай, давай.
Tamam. Babacım bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Çorabı git. Yapabilirsin hadi. Elini almak yok. Hı hı. Süper. Tamam şimdi buraya. Dene dene tamam. Şimdi dene. Çek. Aferin. El yok, el yok, el yok. Ha? Hafif hile yapıyor. Lena'nın aldığı oyuncaklardan biraz ince motor kasları gelişsin diye genel olarak böyle parmaklarla falan. Bu var. Şöyle bir şey var. Bunda da patern oluşturuyor işte, bir desen oluşturuyor. Sürekli desen değiştirebiliyoruz burada. Ona göre renkleri koyuyor. Daha bir sürü böyle şey var da hepsini bir arada kullanmıyor. Şöyle saklıyorum. Her gün değiştirerek veriyorum işte. Mesela şu çok tatlı bir şey. Kendi bildiğiniz musluğu var Noah'nın. Noah kaçta uyandığına göre değişiyor ama sabah mesaisi hep bende. İsterse 4'te uyansın, isterse 5'te, isterse 6'da. Uyandıktan sonra Lena'nın bir 2 saatte uyuması lazım. Çok önemli. Güzel sabahları benimle takılıyor. Bak baba, sana kolaylaştıracak bir yöntem göstereyim mi? Buradan tutmaya çalışmak yerine burası zor. Ortadan gövdeden gir böyle bak. Gövdeden bak bak. Çok daha kolay. Bak bak şuradan bak. Ha, gördün mü? Şimdi gir sert. Şöyle basacaksın ama bak. Ha, bir daha sert. Aha. Anladın. Bir daha sert. Gene bozdu. Yalnız konsantrasyon fena. Hadi bakalım. Noah süt yapacak.
Давай, давай.
Tamam bekle dur. Noah bana hadi hadi de. Baba hadi hadi.
Hadi baba.
Tamam oğlum dur. Şunu bir yıkayayım hemen. Süt nerede Noah?
Baba.
Tamam Noah yapacak tamam.
Noah
Noah yapacak tamam. Koy bakalım. Tamam süt burada. Biraz daha, biraz daha. Ha, biraz daha. Biraz daha, biraz daha. Dök. Hadi sen dök. Biraz daha. Tamam yeter, yeter. Tamam. Ama dur kapat kapat. Kapat kapat. Üst ekle, üst, üst. Heh, bekle, bekle, bekle. Bekle.
Bu da.
Hadi bardağına dök. Kapat. Bas tuşa. Tamam, kapağı çıkar. Şimdi dök yavaşça. Yavaş yavaş Noah yaparsın. Yavaş baba.
Давай, давай.
Ben mi yapayım?
Давай, no, baba.
Baba mı yapsın? Sen de yapabilirsin. Gel beraber yapalım. Tut. Oh, baby chino'n hazır. Büyüdün de kendi baby chino'nu hazırlıyor. Noah. Sıcak olabilir. Yavaş yavaş yavaş. Bıyığı göster bakalım bir bıyığı. Bıyıklı. <laughs> Dur dokunma dokunma. Dur peçeteyle sil. Al, al dokunma. Al peçeteyle sil. Sil. Tamam ben de burada kahvemi yapıyorum.
Bu da, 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 bu da.
Gel burada iç, burada. Al o zaman. Bunu da baban kahvesine dökecek, tamam mı? Baban cappuccino yapıyor. Sana da var, sana da var. Tamam tamam kızma. Adam süt kralı. Her gün süt içiyoruz. Al bakalım. Ama sıcak olabilir söyleyeyim. Yavaş iç. Sıcak olabilir yavaş. Aklında bulunsun. Ben çünkü sıcak seviyorum. Biliyorsun. Bir bak karanlık mı dışarısı? Bir bak. Bir bak perdenin arkasından. Ona göre dışarı gidelim, sana süt alalım. Nasıl, karanlık mı? Ama biraz aydınlanmış sanki. Tamam hadi gidelim, dışarı gidelim. Üstünü giyin. Noah üstünü giyin gidelim. Noah süt içti yetmedi çocuğa. Çünkü bitirdik de biraz daha almamız lazım. Noah nerede? Burada. Şapkanla montunu ver bana. Oradan şapkanla montunu ver. Ver onları. Aferin. Önce şapka, önce şapka, önce şapka.
Baba, baba, baba,
Dur, onu da. Önce sen, önce sen.
baba, baba, baba.
Tamam giyeceğim, ben de giyeceğim. Ver babanın montunu. Çıkmıyor. <laughs> Bakalım bir taşıyabilecek mi babanın montunu? Babanın montu biraz ağır. Tut bakayım. Uy! Ver. Aferin sana, aferin. <laughs> Ağırlık kaldırma yarışmasında gibiydim. Tamam. Kendi ayakkabın nerede? Tamam. Senin ayakkabın nerede? Tamam. Aferin. Hava hem çok erken kararıyor hem de çok geç aydınlanıyor. Türkiye'den yeni geldiğimiz için şeye bakmadım, tarihe bakmadım. Bugün bir de karışık çöp günüydü. Sağ olsun Noah sayesinde fark ettim var ya. Noah bugün bizi süt almaya çıkarmasaydı hayatta fark etmezdim. Ve kaçıracaktık çünkü çöp kamyonu da gelmiş zaten. Bak orada. Çöp kamyonu.
Orada, orada, orada.
Orada gitti. Gitti çöp kamyonu gitti.
Gitti.
Fark etmiş olabilirsiniz. Noah'nın dili çok açıldı.
Gitti.
Türkiye gezisi sağ olsun. Babam kepçe gördüm. Kepçe kepçe. Oo kepçe. Kepçeyle kamyon var hem de.
Gitti.
Oho, bugün sana bayram, bugün sana bayram. Bak buradan izleyelim. Çocuk bir 5 dakikada hem çöp kamyonu hem de kepçe hem de kumları toplayan kamyondan gördü. Oho! Yalnız senin bıyığını silmemişiz, onu unutmuşuz. <laughs> Bizim köyde ufak bir yerli marketimiz var. Yani köyün bakkalı. Burası oluyor.
Baba, i.
Kepçe o, kepçe, traktör değil. Hadi gidelim gel, ekmek alacak. Baba ekmek alacak, gel. Morgen. Zwei? Das da? Ja.
Mit Sonnenblumen, normale Semmel, zwei.
Ja. Und das da zwei, bitte. Ne, bana yardımcı olur musun? Şuna koysana ekmeği. Tut böyle. Teşekkürler. Danke. Tschüss. No, güle güle yap. Ha, tschüss dedi. <laughs> He said tschüss. <laughs> Bu süreci daha da güzelleştirecek bir şey biliyorum ben Noah. Ekmek istiyor musun?
Amek, amek.
Hadi iyisin. Hem kepçeyi izle hem de taze lezzetli ekmeğin tadına bak. Al. Şunun keyfi hiçbir şeyde yok. Ekmek almaya gidersin, ekmeği yersin gidene kadar. Eve geldik, hala daha üstünü çıkarmadan ekmek yemeye devam ediyor. Ekmeğin son haline bak. Ben de yiyorum, sadece o değil. Hayır hayır hayır, dökme onları yere.
Amek, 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 amek.
Kızma, başka bir şey hazırlayacağım sana. Omlet yapacağım.
Amek, amek.
Omlet yiyelim, tamam mı? Diyorsun sen? Omlet mi?
Nene, baba, o, omet.
Omlet. Biraz sıcak, bekle, tamam mı?
Tutak.
Sıcak, az bir şey sıcak, bekle. Çok değil, az bir şey sıcak. Ay, eline değdirme onu.
Tutak.
Dün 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 dün. Dün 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 dün.
What is the song, Engin? You're trying to represent?
I don't know. It just rhythm feels like that. Dün dün dün. Oy. Hadi. Bu yeni oyunumuz. Oyunun ismi Hayır Hayır. Hayır, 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 hayır. Dışarı.
Tabii.
Yeah, but we need to fix it to be able normally.
Noah, hadi gidiyoruz, gel. Hadi, babuşkamız geldi, gel.
Babuka, babuka, babuka.
Бабуся, бабуся.
Toma, Toma.
Tamam, tamam, tamam.
Toma, Toma. Git.
Tamam.
Tamam. Bizim anneannemiz yani babuşkamız hastanedeydi. Ameliyata girmişti.
Adane, babuka, babuka.
Evet. Ameliyat olmuştu. Sonra da bir fizyoterapi süreci vardı. Yaklaşık bir aydır hastanedeydi. Bugün çıktı.
Babuka, adane. Baba, mama, adane, adane.
He really thinks I forgot my phone. Noah benim telefonumu unutuyorum zannediyor hep. Allah özledik. Kadının uzun zamandır yüzünü görmüyoruz. Biz her geldiğimizde gittiğimizde sürekli görüşüyoruz ve Noah çok seviyor büyük anneannesini. Ya ne diyeceğimi bilmiyorum. Sonuçta bizim anneannemiz oluyor. Noah için bir büyüğü. <laughs> Hayır hayır, ona ihtiyacımız yok. Gel. Gel. Derus da ver. Cold yeah? Çok soğuk. Valla bir soğuk bir soğuk. Toma, Toma, Toma. Şimdi ismi Tamara. Kısa versiyonu Toma. Herkes Toma diyor. O yüzden Toma diyeceğim.
And German, Oma is a grandmother <laughs> meaning.
Ha, okey. Toma.
Toma Oma.
Hazır mısın Noah? Hazır mısın babam? Bağıracağız böyle. Toma, Toma, Toma.
He will be happy.
Sessiz ol. Hazır mısın? Toma! <laughs>
Здрасте.
No, no, no. Вже сидить.
Toma!
У бабусі ножка болить.
<laughs> Ah, dikkatli, dikkatli.
Ну, у бабусі ножка болить, так?
Babuşa. <laughs>
Привіт!
<laughs> No, no.
Ми раді.
Bak, bak. Bak Toma'ya bak.
Ну, а он щасливий.
Тихенько, ну ані.
Dikkatli, dikkatli. <laughs>
Ай, какой
Yavaş.
Ну, ножка
ты,
Babacım kibarca,
болить у бабусі.
какой ты.
kibarca, tamam mı?
Ножка болить.
Kibarca, kibarca. Aferin, kibarca, dikkatli ol.
Боляче бабусі.
Дуже дякую, дуже дякую.
Kibarca Toma. Toma.
Тома.
Toma, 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 Toma.
Ой, так я ж приїжджала до тебе. Ти забула?
Babuşka смотри.
Есть. <laughs> Да. Как ти ножками.
Noah, Noah. Allah.
Куди ти поліз?
Ну, буду гратися там.
Noah dur babam dur. Babacım.
Ну, они.
Noah, Noah. What is he saying?
He wants us like carry him.
Push him.
Отак можна сидіти. Ось, тут триматися.
О,
I think it's better he stands.
да, тут він може шльопнутись.
Brum brum brum.
Щось він їде.
О, <laughs> що ж це таке? We put brakes and he still going. No.
Туди, а ну, поїхав.
Nereye? Oraya mı gideceksin? Oraya. Mutfağa gidecek Noah.
Так he will fight with my
Пока, пока.
No, yes.
grandma for this.
<laughs> Dum dum.
Підтримка.
Машини.
Dur dur.
О, це порожки важкі.
Ага.
Yes.
Noah çay istiyor.
No?
Іди до мами, іди.
Allah'ım çok komik ya.
Тільки на.
<laughs> Gel gel bak. Bak Toma sana bakıyor bak.
No,
Noah çay.
no,
Oh, she's walking. This is good.
Сідай. Опа.
Hoppa, hoppa, hoppa.
Опа. Да.
No, no,
Ну, а чай, ну а гарячий чай.
Noah, çay biraz sıcak.
Гарячий.
Sıcak, yavaş. Al. Ha, yesin diye yardımcı oluyor. He helps for her to eat. Yıllar önce tam bu odada tanışmışlardı. İlk doğduğu gün Noah hastaneden çıkmıştı. <laughs> Come babuşka. Давай.
Подходи, бабушка, что в коридоре? Знакомься.
Ой-ой-ой. Гарячий.
No, no, будет ну-ка.
It's very different. No, у Ноа болить ножка. He says Noah leg hurts. But I say, but it is what I told Grandma.
No, будет ну-ка. Where you be?
Ні, у Ноа не болить ножка. У бабусі болить ножка.
Senin bacağın acımıyor. Yanlış mı?
Fel, fel.
Ще чай.
Ortalama bir ayda falan hastanedeydi. Çok memnunlardı hastaneden. Her şey çok hızlı, çok güzel gerçekleşti. Fizyoterapi süreci de bir iki hafta falan sürdü zaten. 2-3 hafta. Şimdi evde. Sadece hastanede biraz az yemek yemiş. Evde toparlayacağız inşallah onu. Noah çok seviyor. Büyük anneannesini çok seviyor. Noah'nın küçük bisikleti hep burada. Buraya ziyarete geldiğinde kullanıyor. Allah!
Allah. Bum,
<laughs> Bak şimdi harekete bak. Noah gel. Hop. Hop. Pişu. Uy, uy, uy. Pişu. Hadi Noah. Pişu. Pişu. Hayır. Hayır. Hayır.
Bum, bum.
Oha.
Bum, bum, bum. Так, так.
Çarpmak mı istiyorsun? Çarp.
Я не знаю, з однієї сторони, ну треба вчитися, така фігура.
Buşa. Noah sürecek yer mi bulamadın?
Туди, туди.
Niye orada sürüyorsun?
Туди, тум, бум, бум, бум.
Bana çarpabilmek için <laughs> koltuğdan çıktı.
Burada, burada.
Evet bırak onları bırak. Vereceksin mi?
Burada. Burada.
Bak şimdi verecek. Lena look, he's bringing something. I don't know, you take it.
Ой, дуже дякую.
Çok teşekkürler diyor.
Дуже дякую.
Babuşa. Nereye gidelim? Oraya mı?
Oraya, oraya.
Давай, давай.
Ama oraya gidemeyiz.
Так неприємно, я не знаю, я не розумію, ми ж так до нього не кажемо.
Kapıdan geçiremem ben bunu. Tut Noah tut.
Так не казали. Це Томель, це для того.
Yeni transfer şekli.
Буде вас розвага ще. Цей візок.
Tell babuşka soon she will be doing crazy stuff with Noah like this. <laughs>
Каже, скоро ти будеш катати його так. Ну чого я
Adamın keyfi yerinde.
Постійно
Так.
кажу,
Ну, зараз вона
Güle güle babuşka.
Güle, I say him hi.
Ha, merhaba de merhaba. Merhaba. De bir bakayım merhaba. No.
Merhaba oder merhaba?
Merhaba.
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 Dialekt.
Dialekt ya.
Не знаю,
Bu arada bu ev 150 yıllık bir ev. Bayağı ilginç şeyler görmek mümkün. Şuna baksanıza. Danke. Güle güle. Güle güle. Hoşça kal.
Да не гуля, гуля, мы ж тут с тобой.
Hoşça kal. <laughs> Lena biraz daha vakit geçirecek. Benim çalışmam lazım. Daha hastaneden geleli 15-20 dakika falan oldu. Daha yeni geldiler yani. 15-20 dakika değil. Biz de vakit geçirdik. Bir saat falan oldu şu anda. İnanılmaz memnunlardı hastaneden. Sürekli Ukraynaca konuşan birileri de vardı. Açıkçası onlar açısından da çok iyiydi. Dil konusunda da çok problem yaşamadılar. Ki artık bizim kayınpederlerin Almancası da belirli bir seviyeye geldi. Beni de bazen Almanca konuşurken duyabilirsiniz. Şu anda A1 seviyedeyim ama daha da ilerliyor. Bazen de Ukraynaca konuşurken duyabilirsiniz babuşkayla. Değişiyor yani şu anda bizde diller. Bir uluslararası bir aile edindim mi? Böyle olmaz çok normal. <laughs> Bazen çok kafamız karışıyor vallahi var. Dın dın dın. Aha, çöpleri toplamışlar. Şimdi onları geri taşımak lazım bir de. Burada böyle karışık çöpü ayda bir kez alıyorlar. Biraz da para ödersen fazladan ayda iki kez ödüyorlar. Ki biz ödüyoruz. Burada da şey var. Organik atıklar. Burada da karton falan. Bu arada şöyle daha önce hiç göstermemiştim. Burada da plastikler var. Hepsinin ay içerisinde belirli bir günü var. O günün bir gün öncesinde çıkarmak lazım ya da çok erkenden. Bugün erkenden hallettik. O da Noah sağ olsun. Noah'nın canı süt isteyince dışarı çıkınca hatırladım. Diğer türlü unutmuştum. Çalışma diye eve geldim ama aslında Lena'ya bir sürprizim var. Onu ayarlamam lazım. Kendisini İtalya'ya göndereceğim. Uzun zamandır İtalya'ya gitmek istiyordu. Hem Lena kendi başına vakit geçirecek hem İtalya'da sonunda İtalya'ya gidebilecek. Çünkü daha önce hiç gitmedi. Biz de Noah'yla baba oğul tekrardan çok güzel bir süreç geçirebileceğiz. Daha önce Lena Türkiye'ye gittiği gibi ya da Fransa'ya gittiği gibi. O yüzden heyecanlıyım. O yüzden şimdi erkenden eve geldim ki onun planlamasını biraz yapayım. Keyifli olacak ya. Böyle sürprizler yapmayı çok seviyorum ben. Zaten yıllar önce planımdı açıkçası. Ya en çok yapmak istediğim şeylerden biri işte mesela Lena dünyanın bir ülkesinde takılıyor. Keyfini çıkartıyor. Videolar çekiyor. Ben mesela evdeyim ya da ben de tamamen farklı bir yerdeyim. Videolar çekiyorum. İkisini birleştirdiğim böyle güzel eğlenceli anların olduğu vloglar da oluşturmak istiyordum. Otomatikman Lena İtalya'ya gidince ondan da bazı klipler alıyorum. Bizim buraya araya da serpiştireceğim. Böyle tatlı güzel keyifli şeyler de sizin için de ayrıca çıkabilir. Ama biz zaten gitmek istediğimiz için, keyif aldığımız için bunları yapıyoruz. Ben ekstra çok eğleniyorum böyle şeyler üretmekten ki daha önce yaptım. Çok keyifli oluyor. <laughs> O yüzden bayağı heyecanlıyım. Lena çok güzel etli güveç yapıyor. Et bayağı böyle yumuşacık, aşırı derecede lezzetli. Ekmekle yemesi çok keyifli oluyor. Onu hazırladı. Noah uyuyor. Lena'nın İtalya biletleri hazır. Kalacağı birkaç mekanı da baktım. Kalabileceği. Onu artık kendisi seçer. Ben haberi verdikten sonra. Bellissimo. Oh.
La pizza, la pizza.
La pizza, la pizza. <laughs> Geldi bisikletle la pizza, la pizza, senior la pizza deyip duruyor.
Gelir bir daha gelir şimdi. Gelir bir daha gelir.
Araba, araba.
Evet, araba, araba. Noah da uyandı.
No.
<laughs> Noah stuff. He says Noah uyu.
Ha evet, Noah uyudu. Şimdi kalktı işte.
And guess who speaks Turkish
<laughs>
Araba,
<laughs> in this family?
And then I didn't understand.
I understood.
<laughs> Çocuk Türkçe konuşuyor, ben anlamadım. <laughs> Sen evet, araba.
araba.
Noah çok güzel uyudu. Hem de 3 saat uyudu.
Tata, tata.
Traktör de gelir şimdi bir daha.
Misa, tata.
Evet, kocaman traktör. Kocaman. Only Vilika is still Ukrainian. He doesn't say kocaman or büyük. Büyük traktör Noah. Büyük traktör.
Changing. I think he is recognizing different languages now.
Yeah. Yeah, he started.
Bitana, tata. Bitana, tata.
Bir tane, evet, tam bir tane geçti Noah.
Oh,
Bitana, tata.
Evet, bir tane. <laughs>
bir tane. I like bir tane, by the way.
Evet. Çak. Aferin lan sana. Çak. Çak. Aferin. Aferin sana.
Tata, Udin, Udin.
Ha Lena, now he said Ukrainian. Ukrainian.
Udin.
Aha.
Один трактор.
One, Udin, Udin, yes.
Evet. Türkçe bir tane traktör, Ukraynaca Odin traktör. Değil mi Noah? Evet.
Udin, Udin, tata.
Один трактор по-українськи.
Really?
Aha.
Udin, tata.
He's so funny while saying it. You have to see his face. Böyle tatlı bir çocuk oldu işte. Vallahi.
Iki, tata. Iki, tata, iki.
Один, один, один.
No, now he says два. İki. İki traktör. Değil mi Noah?
Що там таке?
Noah. Hurma istiyor musun Noah?
Koma, koma.
Hurma.
No, no, koma.
Noah'nın dedesi geldi bize vakit geçirmek için.
Такий бачив.
Şey diyor
Oh,
А ти такий бачив, так?
direkt dedesine, ya şaka gibi. Vallahi böyle bir şey yaşandığına inanamıyorum.
І де он?
Dede geldi. Dede çay? Dede çay? Çay istiyorum. <laughs> Oturtturdu adamı. Ben de ısıtıyorum çayı.
Dudus, koma.
Дідусь хурма.
Hı hı. Dedesi de hurma yiyecek, tamam.
Koma, koma. Oh. No, no, no.
Відкривай рота.
Mo, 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 mo.
Солодкі руки будуть.
Os, os, os.
Ne oldu?
Os, os.
Boyamış mısın? Elini mi boyadın?
Os, os.
Я ж тобі до рота давав, ти ще куля.
Rica ederim.
Koma, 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 koma. Koma, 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 koma.
Bu senin için.
Ти.
Яка хурма?
Afiyet olsun.
Угу.
Lena alışverişe gitti, ben çalışıyordum. Şimdi takılıyoruz baba. Bana ver, bana atma. Bu ne Noah? Fındık. Fındık. Desene bir fındık. Fındık. <laughs> Almayayım mı bir tane? Nasıl da paylaşmıyor? Noah bak. Noah.
Am, nam, nam. Nam.
Baba.
Efendim canım. Sen oyun mu istiyorsun sen? O nasıl da oyun istiyor?
Çiçek.
Bitti. Bir tane fındık versene. Bir tane. Bir tane.
Babam.
Yiyebilir miyim? <laughs> Sen var ya sen. Sen var ya sen çok fenasın ha. Hazır mısın Noah? Bir tutmaya çalışsana Noah. Bakayım bir gel. Olmuş mu bu? Ha, olmuş, güzel. Şimdi yapacağımız hareketlere bak. Dur. Hazır. Zıpla. 1, 2.
Класс. Опа. Браво.
Zıpla. 1, 2, 1, 2, 3.
Браво.
Hop, hop.
Класс.
Hadi.
Класс. Вау.
Wow.
Опа.
Dede yapsın mı şimdi? Dede özel hareketini yapsın mı?
Опа.
Dedus. <laughs>
Дідусь.
Dedus.
На!
Hadi, hadi, hadi. Bak şimdi bak. Gel Noah. Gel buraya gel, gel. Hop. Boom. Hop. Noah bak. Hop. Sıra babada. Çekil, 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 çekil. Hop. Hazır. İzle, izle baba, izle Noah. Noah baba geliyor. Bir daha yapacağım. Çekil, çekil, çekil. Dur.
Давай.
Yavaş. Bir daha. Dur, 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 ben yapıyorum ben. Aferin sana. Bir daha. Bir daha babacığım. Wow.
Bada bum bum no.
Ну, а бум.
Uy. Böyle tüm aile çalışıyoruz. <laughs> Yarın nene İtalya haberini vereceğim ki bir sonraki vlogda kaçırmayın arkadaşlar. Umarım bu vlogda izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer kanala hala abone olmayan kesimdenseniz de kanala abone olun.
Хоп. Супер.
Oo, şuna bak, şuna şuna.
Супер. Молодець.
Wow. Makarna!
Makana.
Makarna!
Makana.
Makarna!
Makana. Makana.